Sağlık alanlarında yeni fakülteler ve bölümler açılmış, akademik yapı güçlendirilmiş.
Üçüncü Uluslararası Karadeniz Enerji Konferansı Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi ev sahipliğinde yoğun katılımla gerçekleştirildi. Doçent Doktor Ali Azar Konferans Salonu'nda Bülent Ecevit Üniversitesi Enerji Uygulama ve Araştırma Merkezi ile Türkiye Enerji Stratejileri ve Politikaları Araştırma Merkezi işbirliğiyle gerçekleştirilen konferans, bölgenin enerji vizyonuna ve Karadeniz'in geleceğine ışık tutmayı hedefliyor. Bülent Ecevit Üniversitesi Enerji ve Uygulama Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Ahmet Özarslan konuşmasında konferansın önemine dikkat çekerek enerji alanındaki bilimsel üretim ve stratejik çalışmaların bölgesel gelişime katkısına vurgu yaptı.
Değil, uluslararası ilişkilerin, güvenlik politikalarının merkezinde yer alan bir güç unsuru haline gelmiştir. Doğal kaynakları ve enerji transit hatları açısından.
Ardından söz alan TESPAM Başkanı Oğuzhan Akyener, Karadeniz'in jeolojik ve enerji açısından taşıdığı kritik rolü şu ifadelerle anlattı.
Ee, Karadeniz tabii hocamın bahsettiği gibi önemli bir coğrafya ve birçok ülkeye ihtiva ediyor bu bağlamda. Ee, Karadeniz bölgesindeki işbirliğini artırmayla alakalı birçok çalışma var. Biz de enerji perspektifli sürece yaklaşıyoruz. Tabii e, özellikle yarınki oturumlarda da izleyeceksiniz. E, barış görüşmeleri e, Karadeniz'de özellikle biliyorsunuz halen devam eden bir Rusya-Ukrayna savaşı var. Bu bağlamda süreçler nereye evriliyor? Birazdan e, bizim yapacağımız sunumlarda küresel ölçekteki dinamikler bölgeyi nasıl etkiliyor? Bunlardan da bahsedeceğiz. Tabii enerji birçok noktada, hatta enerjinin yanına artık kritik mineralleri de ekleyebiliriz. Kritik mineraller ve nadir toprak elementleri. Bu gerçekten artık bölgede ve uluslararası arenada denge değiştirici bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle bu e, kongremizde şuna da e, odaklanmak istedik. Kömür. Zonguldak dediğimizde zaten ilk aklımıza gelen şey kömür. Çok şükür artık doğal gaz da aklımıza gelmeye başladı. Türkiye Petrollerimizin yaptığı keşif akabinde inşallah üretimimiz orada da artmaya devam ediyor. Karadeniz'in bu bağlamda önemi de artıyor. İnşallah yeni keşifler de bunu taçlandıracak diye ümit ediyoruz. Gelecekle alakalı gerçekten çok sağlam kurgular üretmeye çalışıyoruz. Çok farklı senaryolardan bahsediyoruz. Burada da iki bin yüz senaryolarımızdan bahsedeceğiz. Geleceği şekillendirmek için özellikle etkili bir Türkiye yüzyılı vizyonu oluşturabilmek için, bunun içini doldurabilmek için çalışıyoruz.
Bülent Ecevit Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İsmail Hakkı Özölçer ise Türkiye'nin enerji geleceğine dair şu değerlendirmelerde bulundu.
Bugün burada Türkiye Yüzyılı'nın enerji vizyonuna ışık tutacak ve Karadeniz'in geleceğini şekillendirecek fikirlerin buluşmasına vesile olmak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Türkiye Enerji Stratejileri ve Politikaları Araştırma Merkezi işbirliği içinde düzenlediğimiz bu konferansın enerji alanında atılacak önemli adımlara zemin hazırlamasını temenni ediyorum. Bugün enerji güvenliğinde yenilenebilir kaynaklara, nükleer ve sürdürülebilir teknolojilerden jeopolitik gelişmelere kadar dünyanın geleceğini doğrudan ilgilendiren konuları ele alacağız. Nitekim milli enerji yolculuğunda gerçekleştireceğimiz kayda değer çalışmalar Ancak ortak aklın, bilimsel üretimin ve emeğin birleşmesiyle mümkün olduğuna inanıyoruz. İşte tam da bu noktada üniversitemiz enerji alanında emsal teşkil edecek araştırmalar yürütmeye ve öncü projeler geliştirmeye emin adımlarla devam etmektedir. Zonguldak'ın yüz yetmiş kilometre açıklarında keşfedilen doğalgaz rezervi, Filyos'taki işleme tesisleri, bölgemizin taş kömürü potansiyeli, elektrik üretim santralleri, demir çelik altyapısı ve Filyos Limanı. Tüm bunlar Zonguldak'ı yalnızca bir şehir olmaktan çıkarıp Türkiye'nin enerji ve lojistik üssü haline getirmektedir. Buna binaen Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi olarak enerji konusunu araştırmalarımızın merkezine almanın ne kadar önemli olduğunun bilincindeyiz.